Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü yemeğim pırasa kavurması. Ben videom çok uzun olmasın diye bir ön hazırlık yaptım. Pırasanın beyaz kısımlarını piyazlık şekilde doğradım 2 saat önceden ve şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıp karıştırdım. Çünkü pırasa sulanıyor. Yemeğimizi yaparken bunun suyunu sıkacağız. 5-6 tane piyazlık soğan doğradım. Biraz da kıymam var. Tuz ve pul biberim var. Yeteri kadar, yemeğime yetecek kadar ben sıvı yağımı koydum. Şimdi soğanlarımı kavurmakla başlayacağım yemeğime. Bol doğradım. Çünkü bunda çok güzel oluyor. Malzeme az ve öz. Burada az bir şey bir açıklamak yapmak istiyorum sevgili takipçilerim. Ben şimdi sizlerle Türkiye'nin neresinde olursanız olun bu yemekleri yapabileceğiniz şekilde hazırladım. Yani bu sebzelere, bu baharatlara istediğiniz yerde ulaşabilirsiniz. Zor yemeklerimi sonraya sakladım. Çünkü bayağı bir zor. Herkes yapamaz. Bazı şeylere ulaşamazlar. O yüzden böyle pratik, daha çabuk olacak, malzemesi her yerde bulunabilecek yemeklerden başladım. İleriki zamanlarda ağır zor yemeklerimi de yapacağım inşallah. Şimdi önce soğanım kavrulacak biraz. Sonra da etimle pırasamı kavuracağım. Soğanımız biraz kavruldu. Şimdi kıymayla da kavuracağım. Biraz da böyle pişti. Evet, soğanımız pişti. Kıymalarımız kavruldu. Şimdi pırasayı daha önce doğrayıp tuzlamıştık. Suyunu sıkacağız. Çünkü pırasa sulanıyor. Sıkıp etimize karıştıracağız.
Böyle yaparsak çok lezzetli oluyor. Eğer suyunu almazsak böyle sulu bir kavurma oluyor. Sulu olmaması için tuzlayıp sıkıp etimizin soğanımızın üstüne bırakıyoruz. Bakın daha bitmedi. Ne kadar su çıktı. Hem sası suyu gidiyor hem de böyle lezzetli oluyor. Pırasalarımızı iyicene sıktık. Kazanımıza yerleştirdik. Soğanla etle beraber kısık ateşte pişecek. Ondan sonra da baharatlandıracağız. Yemeğimiz pişmek üzere. Yarım kaşık da salça çalacağım. Dibinde yumuşasın. Birazcık pul biber atacağım. Tuz atmayacağım çünkü daha önce pırasalarımı tuzladığım için tuz atmayacağım. Pul biber dökeceğim. Pul biberim çok acı değil. O yüzden bol döktüm. Biraz da böyle pişsin. Salçanın hamlığı gitsin. Yemeğimize bakalım. Evet, pişmiş. Altını söndüreyim. Sunuma geçelim.
Pırasa kavurmamız hazır. Bol soğanlı, birazcık kıyma, yarım kaşık salça ve pul biberle muhteşem bir lezzet. Börek de yapabilirsiniz. Yani yufkanın içine de konulabilir, hamurun içine de konulabilir. Ama biz böyle ayranla yiyoruz. Muhteşem bir lezzet. İnanamazsınız pırasanın bu kadar lezzetli bir sebze olduğuna. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Burada videomu sonlandırırken bütün takipçilerime kucaklar dolusu sevgiler ve selamlar sunuyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, sıhhatli kalın.